Dün akşam Kuruluş Orhan ilk bölümüyle ATV ekranlarında yayın hayatına başladı. Aylardır reklamları, PR'ı hem televizyonlarda hem de sosyal medyada yapılıyordu. Dünkü bölümü, yani Kuruluş Orhan'ın ilk bölümünü tabii ki de izledim. Başarılı oyuncular Mert Yazıcıoğlu ve Barış Falay'ı fazlasıyla severim. Bölümü izledim izlemesine de zar zor izledim. Bölük pörçük izledim. En az 3-4 defa kapatıp başka bir şeylerle ilgilenip sonrasında tekrar kaldığım yerden devam ederek izleyebildim. Dizide olmayan bir şey var. Tam olarak adlandıramadığım, belirtemediğim bir eksiklik. Oyuncu kadrosunda sıkıntı var demiyorum. Yeteri kadar para harcanmamış demiyorum. Mekanlar kötü, kostümler, ambiyans kötü demiyorum. Samimiyet yok, sıcaklık yok. İnsana duygu geçmiyor resmen. Ya da bana geçiremediler. Oyuncu kadrosu açıklanmaya başladığında Mert Yazıcıoğlu'nu görünce çok sevinmiştim. Kendisi rolün hakkını vermiş ve altından kalkmış bence. Performansı iyiydi. Mahassine Merabet'in adı ilk geçtiğinde yüzümü ekşitmiş. Bu kadın kim? Ne alaka bu rolde demiştim. Ama onun da yakıştığını ve performansının iyi olduğunu düşünüyorum. Bakın zaten klasiktir. Bu tarz yapımlar halkın milli duygularını sömürmek için yapılıyor. Ama bu dizide milli duygumu bile sömüremediler. Beni hikayeye adapte edemediler. Kapatıp kapatıp durdum. Ha bakın güzel patlatma sahneleri de vardı. Yani aksiyonu boldu. Ama daha şaşalı bir oba, Kayı ve Osmanoğulları görmek isterdim. İkilik çıkartmak, Baş Hatun'un gelinlerine kötü davranması, Osman Bey'in oğlu Orhan'a haksızlık edip kötü davranması. Bunlar olmaması gereken şeyler. İzleyiciyi sıkacak şeyler. Zaten karakterler ve konu para meselesinden anlaşılmayınca değişti. Osman Bey'in senaryosu erkenden bitirilerek Orhan'a geçildi. Zaten insanlar sırf bu yüzden tepki gösterdiler. Siz o eksikliği zaman atlamasını sıcak sahnelerle, güzel sahnelerle kapatmalıydınız. Çekişme ve kötülük ile değil. Dizinin konusunu ve gidişatının acil değişmesi gerektiğini düşünüyorum. Yoksa uyumlu ve iyi karakterlerle, oyuncularla hikayeye çok yazık olacak.